Şimdi e, şu bir gerçektir ki Türkiye'de e, beşinci soruya e, geçmek istiyorum. beşinci soruda e, şu, şunu soracağım da sormadan önce şunu demek isterim. Türkiye'de büyük e, büyük ada, İstanbul'daki büyük adada bir sır, bir gizem, her dönem bir olaylar yaşanmıştır. bin dokuz yüz seksen darbesinden tutun bugüne kadar çeşitli darbe toplantıları olmuştur. Dış ülkeden gelip de orada toplantılar yapan olmuştur. Siz de bu e, büyük ada konusunu kitabınızda ele almıştınız. Ama siz biraz değişik aldınız. Çünkü sizin konu ele aldığınız konu on beş Temmuz'a bağlıdır. Beşinci soruda şunu sormak isterim. on beş Temmuz'dan önce Büyük Adada kimler gizli toplantı yapmıştır?
Ee, şimdi sizin biraz önce açıklamak istediğiniz noktadan başlayalım. Büyükada bin dokuz yüz on dokuz yılında İngiliz işgal kuvvetlerine ev sahipliği yapan adadır.
Evet.
Aynı zamanda orada bir otel vardır ki İngiliz e, Generali Harrington orada kalmıştır. Bu otelin adı Splendid Otel'dir. Ben size e,
Sözünüzü kesiyorum ama o e, giriş Büyükada'ya e, vapurdan indikten sonra ileride gittiğinizde görünen büyük beyaz beyaz oteldi.
evet ile evet aynen öyle.
Doğru.
Büyükada'ya gidenler o yolu bileceklerdir. O yolun, o yokuşun sonunda sağ tarafta kalan otelden bahsediyorum. Splendid Otel. Ee, İngiliz, biraz önce de ifade ettiğim gibi İngiliz işgal kuvvetlerine ev sahipliği yapmıştır. Ne gariptir ki e, on beş Temmuz'un bir on gün öncesinde Türkiye'de inanılmaz bir e, C I A ajanlarının girip çıktığı görülüyor. Bunu devletimiz istediği, devletimiz istediği anda paylaşabilir. Bütün kayıtlar devletimizde mevcuttur. Ama bunlardan iki tane isim var. Çok önemli. Birincisi Henry Barclay. Kendisi Orta Doğu uzmanı. İkincisi de C I A'nin Orta Doğu masa şefi Graham Fuller.
Evet.
Bunlar da bunlar da Büyükada'dalar. Bunlar da Büyükada'da adada kalıyorlar. Ve bunlara e, e, refakat eden on yedi kişi daha var. Bunların bir kısmı dünya üzerindeki önemli gazeteci ve analistler. Türkiye'den de tabii Türk olan insanlar da var işlerinde. Bunlar da Büyükada'daki o iki günlük o, toplantıya şahitlik ediyorlar, katılıyorlar. Hatta daha sonra e, hemen on beş Temmuz darbesi bastırıldığında devletimiz tarafından İstanbul Emniyet e, güçleri Splendid Otel'e gidip araştırma yapıyorlar, arama tarama yapıyorlar, oradaki log kayıtlarına ulaşıyorlar ve odanın bir tanesinde ki Henry Barclay'in kaldığı oda Bir çan buluyorlar. Üzerinde ne yazıyor biliyor musunuz?
Nedir?
Pensilvanya. Pensilvanya yazıyor üzerinde. O çanın üzerinde Pensilvanya, Pensilvanya yazıyor. E, dikkat edilmesi, e, üzerine düşülmesi bir konu olduğunu düşünüyorum ben bunun. Neden diyecek olursanız e, on beş Temmuz'un orta, e, içerisinde var olan ama ortada hiç adı geçmeyen isim Pensilvanya Üniversitesi'nde mezun olan, Abdullah Öcalan henüz dışarıdayken, İtalya'da yaşarken İtalya'ya giderek Abdullah Öcalan'la görüşen, e, şimdilerde de Selahattin Demirtaş'a özgürlük diyenlerin hamiliğini yapmış olduğu Henry Barclay. Bu adam Türkiye'yi üç kere ziyaret ediyor. Dikkatinizi çekiyorum. Türkiye'ye üç defa geliyor resmi olarak. Bir tanesinde H S B C bankası patlatılıyor İstanbul'da.
Hı hı.
İkincisinde e, Gezi Parkı eylemleri başlıyor. Üçüncüsünde de on beş Temmuz yaşanıyor. Ben bu kadar tesadüfün olamayacağı kanaatindeyim.
Benim de şahsi araştırmalarım oldu. iki bin on altı yılında on beş Temmuz yaşandıktan sonra, Temmuz ayından sonra iki bin on altı Eylül ayında İstanbul'a gitmiştim ve ilk ziyaret ettiğim yer, e, İstanbul Büyükada'da. O otele gitmek istedim fakat beni durdurdular. Dediler bu otel şu an kapalı, e, açık değil.
Evet, Politiko...
Evet doğru. E, beni sokmamışlardı.
Evet, on beş Temmuz'dan sonra kapatıldı.
Doğru, kapatıldı. E, ben de gitme, girmek istedim, araştırma yapmak istedim. E, izin verilmedi. Bu otel kapalı şu an dedi. Yasaktır dedi, sokmadılar. Büyükada'ya tekrar gelmek istersek, e, gene benim yaptığım bir araştırmalarda doksanlı yıllarda Graham Fuller is-, e, isimli şahıs Büyükada'da bir toplantı yapıyor. yirmi sekiz Şubat'tan önce, şimdi ismini açıklayamayacağım, bir milli istihbarat şefiyle beraber Büyükada'da bir toplantı gerçekleşiyor. Ondan sonra da yirmi sekiz Şubat'a, e, giden süreç başlıyor.
Büyükada e, öncesinde ulaşım zorluğu olduğu için masonların kaçmak için kullanmış olduğu yerdi. Şu an hiçbir şekilde ulaşım ulaşım zorunluluğu yok.
Hı hı.
Ulaşım zorluğu yok. Ancak hala e, biz büyük Siyonistlerin orada olduğunu bildiğimiz halde bir şey yapamıyoruz maalesef. Çünkü resmiyette bu adamların hiçbir faaliyeti yok. Resmiyette hiçbir faaliyeti yok. Ancak şunu çok iyi biliyoruz ki Türkiye'de gerçekleştirilen büyük eylemlerin arkasında e, Siyonistler mevcutlar. Kendileri bizatihi olmasa bile e, büyük eylemleri manipüle ederek, e, büyük eylemlere maddi olanak sağlayarak bu eylemlerin gerçekleştirilmesine sebep veriyorlar.
Hı hı. Doğrudur.